Bakın abi, bu arabayı size anlatayım anlatayım bitiremem normalde. Ama çok da uzun tutmak istemiyorum. Golf 6 yok mu? Golf 6 bakıyorum etrafıma. Şu an görünen de bir şey yok. Varsa çeker, sıkıntı yok. Baba 508. Bu arabaların Türkiye'de gerçekten değeri bilinmeyen C5'ler bunlar, ne bileyim ondan sonra C4'ler. Bunlara abi afaki afaki şeyler söylenmesi, işte ustası yok, arızası çok falan filan dedikten sonra abi bu araba abi piyasası biraz durgun kaldı ama bu arabayı bilen alır. Uzun yolda oturduğun zaman abi bu arabayı var ya, konfor had safhada, seni yormaz. Yakıtı seni yormaz. Herhalde 1.6 dizelse abi bu araba var ya tadından yenmez. Bakın bak 508 soranlar için şöyle bir göstereyim. Aha abi arabanın içinde. Selamünaleyküm abi, müsaadenle bir gösterebilir miyim ya? Bak dizel otomatik, doğru mu abi?
Aynen.
Bak baba 1.6 dizel otomatik. Bu araba 222.000 kilometrede, dediğim gibi abi bu arabayı uzun yolda seni hiçbir şekilde yormaz. Bak hiçbir şekilde yormaz. Birçok arabadan da baba özellik olarak daha dolu bu araba. Öyle bu paralara gidip abi boş paket araba alacağınıza bak özelliğe bak abi, yani bu bir fark. Bak bagajın magajın genişliğini göstereyim ben size abi. Dediğim gibi bu paralara da abi gidip boş paket araba alacağınıza kardeşim dolu paket, dizel otomatik, yakmaz, uzun yolda seni yormaz <coughs> bir araba. Abi Peugeot 508 2012 model abi 222 bin kilometrede 5 parça yanlarda boya varmış, 580 bin lira diyor. 2012 model 222 bin kilometrede 5 parça yanlarda boya var, 580 bin lira diyor. 1.6 dizel otomatik 112 beygir abi. Hemen hemen 60 litreye yakın deposu var. Dizel abi, deposu dolu durduğun zaman seni buradan Diyarbakır'dan İzmir'e 120 ile 130'dan gidersen atar. Vallahi böyle bir